Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 28 Mart 2020 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ya anlatacak pek bir şey yok işte. 5600 olan sayı 7000 küsüre çıktı koronavirüsüyle ilgili. Herkes koronavirüsünden bahsediyor. Onu yapın, bunu yapın, öyle yapın, şöyle yapın, böyle yapın. Evet. Bu saatten sonra gördüğümüz kadarıyla durumumuz İtalya'dan beter olacak. Şu anda İtalya ve İspanya çok kötü durumda. Her gün binlerce insan ölüyor. Biz onlardan daha kötü duruma düşeceğiz. Hükümetin aldığını iddia edip almadığı önlemler yüzünden. İnsanlarımız sokağa da çıktı, onu da yaptı, bunu da yaptı. Şu anda sokağa çıkmayın diyorlar. Bu saatten sonra sokağa çıkma yasağı uygulasanız da, karantina uygulasanız da bunda bir değişiklik olmayacak. Virüsü kapanlar kaptı, bulaştıracaklar veya bulaştırmayacaklar. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz başka şey. Türk Hava Yolları bütün iç hat uçuşlarını da yasakladı. 14 tane büyük şehire uçuş yapacaklarmış. Ya bu nasıl bir kafa? Neyin kafası bu? Sen diyorsun ki belediye otobüsüyle seyahat ederken %50 kapasite uygula. Minibüste %50 kapasite uygula. Türk Hava Yolları'yla büyük şehirlere, Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, 14 tane büyük şehire uçuş devam edecekmiş. Kapalı alanda yani. <laughs> Otobüste pencereyi açıyorsun, içeri temiz hava falan geliyor da uçakta öyle bir ihtimal de yok ama uçuşlarına devam edecek. Neyse. Türk Hava Yolları Genel Müdürü'nü buradan tebrik etmek gerekiyor. Ne diyelim yani, başka söylenecek bir şey yok. Şehirler arası yolculuklar valilik iznine bağlandı. Yani otobüsle, yanlış anlamayın. <laughs> Kendi arabanızla istediğiniz yere gidersiniz. Bunu kimse engelleyecek değil. Tabii insanlar gidecekleri yerlere gittiler zaten. Yani şu anda pek dolaşan öyle keyfi olduğunu zannetmiyorum veya turistik. Tren seferleri iptal edildi. Başka ne söyleyelim size? Ulaşımı yani durduruyorsunuz. Belediye otobüslerini de durdurun. Olsun bitsin, ne diyeyim yani. Yok. Hikaye. Tırışkadan tayyare selam söyle benden o yare hesabı. Alıyoruz bazı önlemler. Bilim kurulu dedikleri kurul toplantılar yapıyor. Çok bilimden bir haber insanlar ne toplantısı yapıyor? Neyin toplantısını yapıyorsunuz bu saatten sonra? Bilemiyorum. Güzel bir Çin atasözü var. Gote giren şemsiye acilmaz. Anlatabildim mi? Yani bu saatten sonra gote giren şemsiye acilmaz. Onun için de sonumuz hayırlısı olsun. Evet, ben evdeyim, sokağa çıkmıyorum.
Bir alışverişe, alışveriş derken de işte ekmek almaya çıkıyorum dışarıya. O da mümkün olabilecek en boş saatlerde. Zaten bizim burası boş. Onun haricinde sokağa çıkmıyorum. Tütünümü 15 günlük, hemen hemen 10 günlük rezerve ettim. Yarın öbür gün gerekirse bir daha rezerve ederim. Sigaradan başka bir ihtiyacım yok. Evde otura otura yiye yiye şiştim. Farkındasınızdır <laughs> herhalde. İnek gibi olduk. Bunun haricinde başka bir şey var mı? Yok. Neymiş? Bugünün lafı gote giren şemsiye acilmaz. Neden böyle diyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar, Türkiye 7402 vaka var. Yalnızca yeni vaka sayısı 1704, toplam ölüm sayısı 108. Unutmayın arkadaşlar, 10 Mart'ta başladı her şey. Yani 18 gün içinde gerçekleşen. Gerçi 18 gün diyoruz da bugün açıklananlar dünkü sayılar gibi bir şey oluyor. Bir garip başlıyor her şey Türkiye'nin sisteminde. Yani toplam vaka sayısı 7402, toplam ölüm sayısı 108. Felaket tellallığı yapmıyoruz ama gerçekleri belirtiyoruz. Yani 3-4 gün önceki sayılara bakın. Bir de bugünkü sayıya bakın. Katlama oranlarına bakın. %50, %60, %50, %60 civarında günlük artış yakalanıyor. İşte diyorlar ki test kitleriyle alakalı, onunla alakalı, bununla alakalı. Neye alakalı yaparsanız yapın. Bu virüs Türkiye'ye girdi, her aileye girdi. Siz ne yaparsanız yapın. <clears throat> Çıkartmaya çalışacağız işte, kendimizi korumaya çalışacağız. Neyi hak edersek onu yaşarız. Kendinize iyi bakın, unutmayın. Gote giren şemsiye acilmaz.